Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Free Fire Max bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün abi Free Fire Max'e küçük ama kendisi bir o kadar eğlenceli bir güncelleme geldi. Şöyle menülerde arkadaşlar Squid Game dizisini bilmeyeniniz hemen hemen yoktur diye düşünüyorum. Oradaki ilk bölümdeki ilk oyun olan Kırmızı Işık Yeşil Işık oyunu gördüğünüz gibi bu update ile beraber oyuna eklenmiş arkadaşlar. İnanılmaz yani. En az dizideki kadar eğlenceli geçiyor. Bugün de ekiple beraber abi buraya gireceğiz ve birinci olmaya çalışacağız. Totalde 4 tane maç atacağız. En çok birinci olan kazanır yapıyoruz abi. Ayrıca de sonuncu bir sonraki videosunda ufak bir elmas harcaması yapacak. O yüzden de sonuncu olmamaya çalışacağım. Takımlı girilmiyor bu etkinliğe. Şöyle göstereyim gördüğünüz gibi. O yüzden biz random bir şekilde başlaya basacağız ve aynı maça denk gelmeye çalışacağız ki gelme ihtimali çok yüksek. Sırf bunun için gecenin körünü bekledik. Oyuncuların azalmasını bekledik. O yüzden bir like'ınızı da mutlaka alırım yani bu saate kadar beklediğiniz için ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her şey size daha iyi videolar çıksın diye. Devam. Evet arkadaşlar şu an maçı buldu.
Buldu buldu.
Hepimiz solda toplanmayı düşünüyoruz. Sola doğru koşuyorum ben. Abi sen bu musun?
Ha, en öndeyim, soldayım şu anda. En sol köşedeyim şu anda.
Üstündeyim aynen, ben de geldim. Tamam sen olsun, tamam.
Ben de geldim. Ben de buyum.
Tamam Yunus da bu.
Buyum ben de.
Ah da ah.
Kafana çıktım.
Arkadaşlar okey. Okey.
Bu Abi challenge yapalım ya.
Ronaldo'lar solda. Arkadaşlar böyle bir 3 saniye başlıyor.
Kafadan gideyim ben.
Şöyle bir sağ üstte 30 oyuncunu görüyorsunuz. Soldaki mavide bitirenler. Karşımızdaki de bebek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ses kasmamız lazım. Şöyle döndüğü zaman durmamız lazım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok zevkli. Ses kasmak lazım.
Heyecanlı.
La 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 la. Abi öl ya.
Ay Yunus bayılman lazımdı Yunus.
Sen önden gittin. Evet.
Ay bu Yunus kanka, ortadaki Yunus. Ben duvar tarafındayım.
Evet biliyorum. Aa ben gittim ya. İnanılmaz havada yakaladı ya.
<laughs>
Havada yakaladı, inanmıyorum. Öl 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 öl. Hareket etti.
Ay zafere geçtim hocam be.
Smolin hareket etti. Aga be, Erkan abi birinci oldu arkadaşlar.
Win'i aldım.
Aa elim kaydı.
Gördünüz mü?
Ha Yunus öldü.
Aa Yunus öldü, gördünüz, Yunus
Elim kaydı.
<laughs>
öldü. <laughs> Güzel, en azından Yunus abi puan alamadı, güzel.
Aga be.
Arkadaşlar zaten oyunu biliyorsunuz az çok dizi izlediyseniz. Oyun tamamen bu. Gerçekten çok güzel yapmış Free Fire'ın. Yani Garena'nın eline koluna sağlık. Çok zevkli arkadaşlar. Biz sabahtan beri bu arada oynuyoruz. Denk gelmek için geceyi bekledik. Ve denk de geliyor gördüğünüz gibi. Bakın oyunu bitirenler sol üstte mavi ile yani şurada gösteriliyor. Şurada oyuncu sayısı var arkadaşlar. Yani bebek mi böyle hani hızlanıyor, duruyor, ne yapacağı belli değil.
Bir eleman kaldı.
Hareket ederseniz o arkasını döndüğü anda GG oluyorsunuz. Şöyle de puan tablosu, oyun gemisi birinci olmuş. Biz elendik. 8. olduk. La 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 la. Hemen bir kere daha giriyorum. Arkadaşlar bir tane daha hemen maçı buldu. En solda toplanıyoruz bu şekilde. Yunus sen de bu musun?
Ben bu zıplayanım kanka.
Geliyorum. Ben gelmedim daha.
Ben acaba Erkan abinin
Aa
Geldim bu.
arkasından mı geçsem?
geliyor geliyor. Aa geliyor geliyor bak.
Bakın arkadaşlar ısınma süresi 6 saniye diyor.
Zıplayan benim.
O 6 saniye bittiği zaman başlıyor oyun. Zaten diğerlerini gösterdim size. 4 maç atacağız dediğim gibi en çok birinci olmaya çalışacağız. Sonuncu olan en kötü performansı gösteren bir sonraki videosunda taş harcar. Hareket hareket. Yunus hareket etti ya.
Ay Yunus 1'de.
Yok. Ping o ping.
Yunus 1'de.
Oy.
Ay birinci.
Hocam Erkan abiyle Yunus bunlar arkadaşlar, solumdakiler.
Birinciyim babuş. Birinciyim.
Hareket ettiniz ya.
Erkan abi gitti.
Ay.
Hayır ya.
<laughs> Hayır.
Hayır. <laughs> Çok zevkli.
Hop.
Hareket etti.
Ay.
Oha!
Oha Erkan abiye bak.
Büyük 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 farkla birinciyim hocam. Risk alıyorum.
Ben birilerine çarpıyor mu
Ay.
İnşallah ölürsün abi.
ya?
İnşallah ölürsün. Ay ben korktum hocam.
Hocam win geldi be. Win kokusu be. Boom.
Geçtim.
Aa geçtim, ben de geçtim, ben de geçtim.
Fuat dördüncüsün kanka, gördüm seni.
<laughs> Hayır abi, dördüncü değilim ya. Hayır abi, hayır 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 hayır, yalan söylüyorsun.
Dörttesin, gördüm ben. <laughs> Gördüm gördüm.
Arkadaşlar bakın böyle geldik bebeğin yanına.
İlk 3'ü almış olabiliriz, bilmiyorum.
Ve şu an geçmeye çalışıyorlar ama kimse kalmadı zaten. Kimse kalmadı hocam.
Kimse kalmamış ki.
Aa en dipte bir tane var bak abi, daha başlamamış bak. En sona bak. Map'in
He, gördüm gördüm.
Ha, aynen.
içi arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Oğlum çok zevkli. İkinci maçı da bu şekilde geçtik. Hemen üçüncüsüne geçelim. Evet arkadaşlar bir maça daha girdik.
En sola doğru koşuyorum.
Yine en sola geçiyorum ben. Bu arada Yunus'la ben birer kez öldük. Erkan abi hiç ölmedi. Şu an birinci götürüyor.
Geldim, en soldayım.
Yunus'la ben de birer kez öldük. Yunus'la benim aramda sürüyor gibi mücadele arkadaşlar.
Geldim.
Umarım Yunus bu el ölür. Üçüncü eldeyiz. Üçüncü rounddayız. 3, 2, 1, başla. Ben de riske gireceğim ya. Ya abi siz önden nasıl gidiyorsunuz ya?
Ay. <laughs>
Oyuz.
Allah Allah.
Bro.
Riske giriyorsunuz ama.
Ay ay.
İnşallah ölürsünüz ya.
Oğlum çok yakındı bu sefer.
Abi nasıl ya?
Ay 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 ay.
Abi siz nasıl koşuyorsunuz? Bug'ını mı buldunuz?
<laughs>
Ben de koşacağım lan.
Ölecek şimdi bak.
Oo.
Çok riskli ya.
Koşsana Fuat. Fuat koş Fuat.
Evet. Aha Yunus'tan öndeyim.
Oha!
Aa, Fuat ikinci.
Evet.
Win.
Geçtik.
Fuat ikinci. Abi üçümüz girdik lan
Bir şey değil mi?
Abi geçtik.
sadece.
İlk 3 mü? İlk 3 girdik şu an.
Evet.
He.
İnanılmaz.
İnanılmaz. Öyle bir gaza geldik ki arkadaşlar gördünüz.
Harbiden birbirimizi geçeceğiz diye bütün herkesi geçtik ya.
Öleceksiniz oğlum, öleceksiniz. Ya inanılmaz ya.
Harbiden ha.
Baksana şu en arkadaki adam olayı çok ciddiye almış kanka, bak bak. Dizinin etkisinden çıkamamış.
<laughs>
Bak hala koşa koşa gelemiyor bak. Korka korka geliyor. Aga be çocuk öldü ya. Çizgide de ölmezsin be. Bak şu en arkada bir çocuk var abi, inanılmaz.
Aga be.
Baba. Can bayılacaksınız. İkiniz de bayılacaksınız hadi.
Oğlum gittiniz zaten. Aa koşuyor çocuk, hareket ediyor.
Aa öldüm.
Aa bayıldı.
<laughs> Aga be.
<laughs>
Arkadaşlar son eldeyiz. Bu el çok önemli. Güzel de like gelirse arkadaşlar challenge'ı daha da büyütebiliriz bu mod için.
<unintelligible>
Hani böyle 5000 6000 taşlık harcama da yapabiliriz sonuncu olan kişi. Bakalım. Yunus'la beraber acaba bunu da tamamlarsak sonuncu mu olacağız?
Ay çok geç başladım.
Ya abi Yunus'a bak ya. Yunus sen busun değil mi önümdeki? <laughs>
Bilmem.
Ya arkana bak o zaman.
Ay ay çok yakındık lan.
Ay 32 kişi var hayatta. Sağ üstte görüyorsunuz 21 hayatta arkadaşlar şu an. Ya Yunus kim ya?
Oğlum Yunus bayılman lazım.
A!
Yunus'un bayılması lazım aga.
Bu kim ya? İnşallah abi inşallah.
Abi üzülmeyin.
Bak ya inanılmaz ya.
Ya oğlum bu neymiş lan?
İnanılmaz. Allah Allah. 13 kişi kaldı.
Allah Allah.
Hadi bebek. Hadi çok heyecanlı. Oy ikisi de öldü.
Ay!
İkiniz de öldünüz.
Ay çok hızlı döndü.
İkiniz de öldünüz. <laughs>
Oğlum çok hızlı bitirdi. <chuckles>
Çok iyi.
<chuckles>
Oğlum çok hızlı bitirdi lan.
Hocam birinciyim.
Evet.
Gidiyorum bile. Yeah boy, yeah boy.
Oğlum bir kişi kalmış zaten baksana kanka.
Oha. Map'te adam kalmamış abi.
<chuckles> Harbiden.
İnanılmaz.
Kanka bizi de
Harbiden herkes ölmüş.
İnanılmaz.
bitirdiğinde herkesi topladı ama ya bizi bitirdiğinde.
İnanılmaz. Yunus iki kez öldü arkadaşlar.
3. oldum ben. <chuckles>
Aga be.
Sonuncu Yunus oluyor. Erkan abi bile ben birer kez öldüm arkadaşlar. Ve Yunus iki kez öldüğü için Yunus sonuncu oldu. Bir sonraki videosunda ufak bir elmas harcaması yapması lazım. Diyeyim ben videoyu noktalandırayım arkadaşlar. Sizi seviyorum. Farklı bölümlerde görüşmek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.